Square dedikleri yere gidiyoruz. Jmaa El Fena diye geçiyor merkez. Hiç yürüyesim yok şu anda. Çok yorgunum. Ee, otuz dirheme anlaştık. üç, üç yani. Sağ olsun bizi götürüyor amcamız. İndirim de istedim. elli dedi. otuza düştük. Arkadaşlar çok iyi pazarlık yaparsanız burada taksiyi kullanabilirsiniz. Ama ne diyorlarsa hemen hemen yarısına gitmeniz lazım. Bu arada bakın bizde olan marketler burada da var. Carrefour'sa ve BİM de var. BİM bulamadım. Yani dün çünkü hep çöldeydim. Ee, birkaç yerde burada BİM var. Ee, BİM olan bir yere gidip BİM'deki fiyatları falan çekmek istiyorum. Ve birkaç şey daha var videosunu çekmek istediğim. Fakat çok fazla vaktim yok. Yani çok gezdim. Yani ki şeylere zaman ayıramadım. Bazı videoları çekmeye zaman ayıramadım. Ee, bu videoları da YouTube'a öyle koymuyorum. Yani nasıl diyeyim size? Öyle aman aman bir edit yapayım veya uğraşayım diye değil. Daha çok ilerleyen yıllarda kendime anı olarak kalsın diye çekiyorum bunların çoğunu. Çünkü bilgisayar başında film izlemektense açıp bunları izlemek, birleştirip peş peşe çok hoşuma gidiyor. Örnek veriyorum. Sıkıldığımda Küba tatilimi peş peşe açıp olan bütün şeyleri izleyebiliyorum. Yani sizlere de tavsiye ederim bunu. Güzel anılar biriktiriyorsunuz ama tabii ki telefonla birazcık zor oluyor bu. Mesela işte benim kameram şu an D J I Osmo Action dört. Kulaklık diyorum, e, mikrofon da D J I mikrofon. E, çok güzel videolar çıkıyor buradan. Ve tripod bir metre. Tabii ben birkaç ekipman daha almak zorunda kaldım işim icabıyla. Hmm. Yani size bir tane kamera öneririm kesinlikle. Çünkü telefonla her şeyi her an çekemiyorsunuz ve bazen kapatmanız gerekiyor. Bazı görüntüler kaçıyor. Örneğin bugün A T V'de kimsenin videosu yok. A T V'ye bindik kırk beş dakika. Herkes telefonla video çekti. Fakat benim elimde yirmi ya da otuz dakikalık video var. İstediğim sahneyi istediğim anda alabilirim oradan. En güzel yönlerinden birisi bu. Ha bunun haricinde söyleyeceğim, Fas'a gelirken ıslak mendil. Ee, neydir onun adı? Bir şey daha vardı ya, unuttum bak. Ha, priz çoğaltıcı getirin bir de. Odalarda priz, hemen hemen bir tane priz var. Salak saçma bir yerlere koymuşlar bunda. İkinci olarak priz dedik. Üçüncü olarak bir şey daha vardı, unuttum. Ha, Euro'yu bozduracaksanız on altmış yedinin altında bozdurmayacaksınız. Bu da aklınızda bulunsun. Ee, çöle gidecek kişiler için abi içlik getirin ya. Götüm dondu, eşofman giydim içime. İçlik kesinlikle getirin. Bu bir öneridir. Ee, çöle gidecekler için A T V'ye binecek veya deveye binecekler için eldiven getirin. Bu da kesinlikle lazım ve bir şapka getirin abi. Yani şapkadan kastım bere getirin. Çünkü harbi soğuk. Lazım olacak. Bunun dışında ee, Casablanca'ya indim ben. Casablanca'dan Marrakeş'e de trenle geldim. Yorucu bir yolculuk oldu benim için. Ama güzel bir heyecan, güzel bir aksiyon oldu benim için bu. Ee, Herkes Marrakeş'e geliyor. Bu arada bu Kutubiye Cami. Şimdi bizim gideceğimiz yer de şurada. Ee, meydan burada bir yerde kalıyor. Ha, şurada indirecek beni şimdi. Şimdi paramızı ödeyelim. Yani bozuk para yok mu? Şimdi elli vereceğiz. İnşallah para üstünü alırız. Arkadaşlar şehrin kalbinin attığı yer burası. Burası da buranın en ünlü yeri. Yani şu an restorasyon halinde. Trafik bu arada trafik diye bir şey yok. Yani Hindistan'dan beter India diyorum. Sabahtır İngilizce konuşmaktan sabahtır İngilizce konuşmaktan Türkçeyi konuşmayı unuttum. Şimdi beni burada bir yerde indirecek, dönecekmişiz. Bizim sabahki arkadaşlarla buluşacağız. Gabriel ve Simona'yla. K F C buldum burada. Şimdi trafikte burada yola atlıyorsunuz arkadaşlar. Kural mural hiçbir şey yok. Yani Allah ne verdiyse geçiyorsunuz. Şöyle geçtik karşıya. Şimdi center'dayız. Şimdi geldik en kalabalık yere. Zaman kötü. Burada harbiden kıs- kısıtlı bir yer ve sorunlu bir yer. Şimdi bizimkilerle buluşacağız. Neredeler? İlerideler. Abi arka cebinize hiçbir şey koymayın. Aşırı kalabalık. Aşırı kalabalık. Hiç güvenmiyorum buraya. Hiçbir şeye güvenmiyorum. Burası da bok gibi kokuyor ama. Neyse küfür ediyordum bak. Benim o yılan videosunun olduğu yer burası. Burada çok popüler bir dişçi var. Seyyar dişçi. Bulamadım geçen. Umarım bugün bulacağız. Bizim çocuklar da burada bir yerde ama nerede bilmiyorum. Şu kalabalığa bakar mısınız ya? Cüzdanı ön cebime aldım valla. Pardon, çantayı aldım, kilit vurdum. Telefonumu öne aldım. Çantayı da bir yerden tutuyorum. Böyle kalabalık ortamlara girecekseniz abi harbi dikkat edin. Dondurma bizim Çamlıca gibi değil ha. Daha.